Ederim. Tekrar hoş geldiniz. Malatya'da sizi ağırlamak, esnaf sanatkar camiası sizi ağırlamakta büyük bir mutluluk duyduğumu da ifade edeyim. En azından hem Malatya'nın sorunlarını dile getirme imkanı verdiniz, hem esnaf sorunlarını dile getirme imkanı verdiniz. Bundan dolayı da esnaf sanatkar camiasına da sizlere çok teşekkür ederim. Ben Malatya Esnaf Sanatkarlar Odalar Birlik Başkanıyım. otuz dokuz tane odamız var. yirmi beş bin faal esnafımız var. Dolayısıyla üçüne çarparsan aşağı yukarı yüz bin esnafı temsil eden, ailesiyle beraber yüz elli bin esnaf temsil eden bir kurumun başındayız. Yani aslında birinci deprem bölgesi Malatya olması lazım. Malatya yıkıldı, bitti, tükendi. Akpınar semtine gittiniz mi Malatya'nın yoğun olduğunu, İstanbul'un bir kapalı çarşısı gibi, bir Eminönü gibi bir e, alanımız vardı. O alanda altı bine yakın esnaf sanatkar camiası vardı. Orada geçtiğin zaman e, Kışla Caddesi, Fuzuli Caddesi, Milli Egemenlik Caddesi, e, o buralara baktığın zaman esnaf sanatkar kesimi kalmadı. İşte konteynerde falan idare etmeye çalışıyoruz. O da ne kadar olur işte şehrin merkezinde alıp daha ileri yerlere verip e, kaldırım kenarlarında, cam mekanlarda çok yerde sıkıntı olduğunu, elektriğin olmadığını, affedersin, tuvaletlerin olmadığını, suyun olmadığı bir yerde esnaf ve sanatkar kesimi kendini idame ettirmek için elinde geleni yapıyor. Belediye önünde bir şey yap, çarşı yaptık burada. E, devlet tarafında yapıldı. E, bir de e, Rus pazarı dediğimiz bir pazarımız vardı orası. Şimdi Ankara Çarşısı yaptık. Ankara Esnaf Sanatkar Odalar Birliği de valiliğin katkısıyla ve Fırat Kalkınma Ajansı, belediyenin, valiliğin desteğiyle yüz elli tane e, iş yeri orada yaptık. Güzel bir çarşı oldu. Ee, bir de şey vardı, belediyenin önünde e, emlak konutun yaptığı üç yüz otuz beş tane bir yerimiz var. Yani bu en iyi yerleri söylüyorum. Kanal boyu dediğimiz, e, kanal boyu dediğimiz yerde tören alanımız var. Tören alanında yetmiş seksen tane iş yerinin yapılması. Esnafı Malatya'da tabii yirmi bin tane esnaf yerle bir olduğunu, esnafın tamamen iş yeri gittiğini, evini gittiğini, arabasının parçalandığını, e, geliri gideri olmayan, geliri olmayan, gideri çok fazla olan esnaf sanatkar kesimi bugün depremle baş başa kaldığımızı, bugün Bağkur primlerini, Girdilere bakın, elektrik, su parası, vergiler, çek senetlerimizin çoğu geri dönmesi ama kazancımızın olmadığını, bunu Sayın Bakanlarımıza da defalarca anlattık ama bir arpa buğday yolda bir arpa boyu da yol alamadık. Esnaf sanatkar camiası için ben devamlı Sayın Reis'e de söyledim. Yani Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a görüşmemizde de bunu anlattım kendisine. Ticareti ayağa kaldırmadan bir memleketi ayağa kaldıramazsınız. Çünkü ahilik kültürü aileye baktığınız zaman Osmanlı zamanında daha askerin ehratın gitmeden önce ahilerin gittiğini, orada sofraların kurulduğunu, yemeklerin yapıldığını, ticaretin ayağa kalktıktan sonra oraya bir yerleşim yeri yapıldığını. Eğer ticaret olmadan hiçbir yerde yerleşim yeri ayağa kaldıramazsınız. Malatya'yı da ayağa kaldıramazsınız. Bunu ben defalarca dile getirdim. İnsanların karnı doyurmadan mutlu edemezsiniz. Bina yaparsınız, ne yaparsanız yapın. Akşamleyin çocuğunuzun nafakasını götürmediğiniz, evine götürmediğiniz zaman o insanlar orada ne mutlu olur, ne kendi mutlu olabilir, ne çocuğu mutlu olabilir, ne eşi mutlu olabilir. Önemli olan bizim bir an önce esnaf ve sanatkar camiasını ticarete ayağa kaldırmak için mücadele veriyoruz. İnşallah başarılı oluruz. Ee, bizim deyimimizle yarım sene geçti. Bugün altıncı aya girdik depremin olduğu günde bugüne. Ee, benim gözümle yani yaptığımız yer beş yüz altı yüz tane normal bir yer yaptık. Diğerleri küçük yerlerde üç bin küsür bir konte cam şeylerde konteyner kurduk iş yere, geçici iş yerlerini. Ama yirmi bin esnaf var bu. yirmi bin esnafın içerisinde üç bin beş bin tane esnafa yer verirseniz diğer esnafı ne yapacak? Çünkü adam yıllarca yapmış. Senedi var, sepeti var. Para kazanacak ki o senedini ödesin, sepetini ödesin, elektriğini ödesin, doğalgazını ödesin, çocuğun nafakasını kaldırsın. Ee, burada büyük bir sıkıntı içerisindeyiz. İnşallah bu hükümetimize güveniyoruz, Cumhurbaşkanı'na. İnşallah bir an önce burayı ayağa kaldırır. Ahilik geleneği başlı başına ahilik dediğim bir kültürdür, bir yaşamdır. Yani ahilik öyle dışarıda anlatılacak gibi değil. Ahiliği yaşamak lazım, görmek lazım. Ahilik paylaşmaktır, bölüşmektir. Ahilik bir memleketi ayağa kaldırmaktır. Ahilik doğru, dürüstlüktür, doğruluktur. Ya ahiliye buna baktığın zaman, ahili, ahiliye baktığın zaman ahilik ye, e, bizim e, yani dinimizde de vardı. Komşusu aç yatan, kendi tok yatan bizde değildi. Ahiliğin kültürü budur. Ahilik der ki ben siftah yaptım, komşum siftah yapmadı. Ben de alma, bunu da komşum da al diye böyle bir gelenekte geliyoruz. Tabii ki esnaflık çok farklı bir şey. Bugün cenazen de olsa insanlara ekmek yetiştirmek zorundasın. İnsanlara lokantayı açmak zorundasın.
Cenazen yerde olsa dahi bunu yapmak zorundasın. Çünkü esnaf mesle- meslek, esnaf dediğin zaman büyük bir kültür, büyük bir meslektir. Bu mesleği yapmak için de çok büyük zorlukları var bunun içerisinde. Şimdi ahilik kültürüne bağdaştığın zaman ahilik yardımlaşma vardır. Ama bugün Malatya'ya baktığın zaman, yani bu aslında on bir il değiller ya, dört ilin ile baktığınız zaman Maraş, Hatay, e, Adıyaman, Malatya. Aslında deprem üstüne bakarsan yani bunu AFAD nasıl bir e, bildiri yayınladı bilemiyoruz. Çünkü Malatya'ya baktığın zaman Malatya tamamen yıkılmış. Ben Maraş'a gittim, Maraş bizden çok iyi. Adıyaman yine bizde iyi. Hatay'ın işte bir, bir bölgesi ama Malatya'nın ilçeleri, ilçeleriyle beraber, köylerle, köy kalmadı, mahallelere, büyük şehir olduğu için mahalleleriyle beraber yerle bir. Daha bizim burada otuz bin tane blok yıkılacak. Bu blokların içerisinde her birinde üç beş bin tane, üç tane, beş tane, on tane e, bireysel konut olduğunu düşünürseniz yüz elli iki yüz bin tane konutun yıkılacağı olacak. E, altı aydır daha Malatya'da fazla bir yıkım da olmadı. Sadece depremde tamamen ağır hasarlı olan dökülen yerler enkazları kaldırıldı. Bugün siz de gezer görürseniz her tarafta yıkım var, her tarafta şey var. Bir de şimdi asbest kokusu korkusu var, hastalık korkusu var, akciğer kanserinin korkusu var, kızamıklar başlamış. İnsanlar sıcakta, konteynerlerde artık insanlar bunamış bir, bunamış bir durumda. O, o insanları rahatlatmak için acilen ticarete ayağa kaldırıp arkasında da konutlara hemen acilen başlamak lazım. Malatya'da yer kalmadı ki istimlak yapalım. Yani şimdi elimizdeki işçiler de kaçtı. Elimizdeki işçiler de gitti. Şimdi insanlar asgari ücretten nerede olsa iş bulur mantığıyla onlar gitti. Bizim en büyük sorunumuz Malatya yıkıldı. Malatya'nın halkı da yıkıldı. Esnafı da yıkıldı. Biz de yıkıldık yani. Hepimiz depremzedeyiz. Deprem, deprem hepimize vurdu. Polisine vurdu, memuruna vurdu, amirine vurdu, işçisine vurdu, belediyesine, kimseye vurmadığı kimse kalmadı ki. Şimdi bizdeki esnaf sanatkar camiasına baktığın zaman yani zanaatkar dediğin insanların çok kaçmaya başladı. Çünkü Malatya'ya böyle baktığın zaman Malatya'nın ayağa kalkması için on yıl, belki de daha fazla bir süre lazım. Onun için insanlar kendini idame ettirmek için, çalışsın şunun nafasını, nafakatını kazanmak için, nafakasını kazanmak için ne yapacak? Başka illere gitmeye başladı. Mesela biz çok göç verdik. En, en azından bir ara toparlandık. Son bu beş nokta üç, beş nokta üçün arkasında dört nokta yedi sekizin gelmesi, bilim adamların demesine göre altı noktanın üzerinde depremin olması. Son iki depremde de, hatta üç depremde, üç deprem önce oldu. üç depremde bu son günlerde. Ondan sonra da insanların tamamen Malatya'yı boşalttığını, memurun, amirin gittiğini, e, beyaz yakalıların gittiğini, ya Malatya'da işte Malatya'da bahçesi tarlası olan, esnaf olan, gidecek başka bir gücü olmayan insanlar şimdi Malatya'da ikamet etmeye kalktılar. Malatya'yı ayağa nasıl kaldıracak diye hep birlikte Malatya'yı düşünmek lazım.
Burada en büyük sorunumuz Sayın Cumhurbaşkanımıza Malatya'yı tam anlatılmadığını, Malatya'nın böyle yıkıldığını göstermediğini, insanların gelip arabayla gelip belli bir bölgeye gezdikte, işte bu Abdullah Gül Parkı'ydı eskiden, şimdi Sümer Bank'ın önünde, belediyenin önünde. Buralarda bir yıkıntı yok, yeşillik alan. Sadece gelen devlet adamlarını orayı gezdirip orayı göstermesi, insanların da gidip Malatya'nın gerçekten yıkılmadığını, Malatya'nın az can kaybı olduğunu buna gidip yukarıda anlattıkları zaman Malatya hep geri plana yıkıldı. Ama biz gezip gördüğümüz yerde, mahallelerde, köylerde, ilçelere gittiğimiz, caddelere, sokaklara gittiğimiz yerde, gittiğimiz yer tamamen yıkılmış. Enkazı kalmıyor. Hayalet şehir gibi. Dün geçen yeni yeni valimiz gelmişti. Valiyle bir görüştük. Dedim Sayın Valim, herkes Malatya'yı çok iyi görüyor. Malatya'nın yıkılmadığını, Malatya'nın az hasarlı bir bölge olduğunu söylüyorlar ama siz lütfen bir Malatya'yı bir gezin. Dedi ki ben biraz akşam gezdim, hayalet şehre benziyor. Hiçbir yerde ışık yanmıyor. Şimdi böyle bir şehirde ne istihdam olur, ne gelir olur, ne kazanç olur, ne de insanları yerinde tutabilirsiniz. Bir an önce ticarete ayağa kaldırmak lazım. Akpınar semti ile Sıtmapınar arasında dediğimiz dört yüz elli dönümlük bir alanımız tamamen yıkıldı. Orayı tamamen yapıp tamamen hemen ayağa kaldırmak, oraya yirmi bin esnaf değil, orayı eğer bizim dediğimiz gibi bloklar halinde yaparsa, bizim bir cadde A V M'miz var bilirsiniz, cadde A V M gibi dört tane beş tane blok yapıp da Rus pazarı dediğimiz yerde yaklaşık doksan bir bin dev öğrenci e, okulun yanına yapıp da Sıtma Pınarı'na kadar getirdiğimiz zaman inan edin Malatya'da giden göçü geri getiririz ve göç alırız. Eğer biz ticarete ayağa kaldıramazsak biz Malatya'da durmada göç veririz. Bunun içerisinde ne ahilik dayanabilir, ne vatandaş dayanabilir. Hiçbir kültür buna karşı gelemez. Bunu kaldırması, bu gücü kaldırması mümkün değil. Bir an önce hükümette, yetkililerimizde, siyasilerimizde beklentimiz bir an önce Malatya'nın nasıl yıkıldığını, Malatya'nın nasıl tükendiğini, esnafın bittiğini, yirmi bin esnafın ayak altı olduğunu, evinin olmadığını, arabasının olmadığını, iş yerinin olmadığını ve bütün iş yerlerinin, bütün servetinin, esnafın serveti, fazla bir serveti yok, otuz kırk milyonluk bir servetin de tamamen toprak altında kaldığını, bütün birikimini orada gömdüğünü, onun için devlette beklediğimiz Bağkur primlerinin alınmaması, bir yıl boyunca da esnaf ve sanatkar camiasına girdilerin alınmaması ve faizsiz bir acilen kredi verilmesi lazım. İnsanların biraz kendini toparlaması lazım ki insanların çağısını, çoluğun karnını doyursun ki insanlar mutlu olsun.
Vallahi ben size şunu söyleyeyim, yani e, ilçelere gittiğimiz, köylere gittiğimiz zaman depremin ilk dönemlerinde e, hayvanların enkaz altında kaldığını, kimsenin olmadığını, o hayvanların bağıra bağıra can verdiğini, insanların göçük altında kaldığını, kimi çocuğunu, kimi torununu, kimi avradını, eşini kaybeden insanları gördüğün zaman o anıları hiçbir zaman unutamazsınız ki. Hiç unutamazsınız. Belki sizin canın sağdır, iyidir ama senin komşunun çocuğu ölmüş, torunu ölmüş, hanımı ölmüş, kendisi ölmüş, tek bir insan kalmış. Geçen gün bir hoca vardı, hocayı sordum, çocuğunu tan tanımadım, bir bir yerde gördüm dedim, e, ya arkadaş sen, şimdi dedi ki ben Mehmet Hoca'nın oğluyum dedim ki ya hocam nasıl dedim. <laughs> Dedi ki annem, babam, iki çocuğum, karım dedi enkaz altında can verdiler dedi. Ben tek başıma o, o an dışarı çıkmıştım, kurtuldum dedi. Şimdi bu tür olaylarda hangi anıyı anlatacağız ki? İnsanlar enkaz altında bağıra bağıra, bir de bir soğuk var. Eksi yirmi yirmi beş derece soğuk altında biz kar yağarken biz depremi yaşadık. Biz şimdi depremi sadece binalarla şunlarla yaşayan, biz vatandaş olarak da depremi ezildik, büzüldük. Her şeyimiz gitti. Umudumuzu kaybettik. İnşallah umudumuzu kaybetmeden bu memleketi ayağa kaldırırız. Servetimizi kaybettiği gibi umudumuzu da kaybettik. Şimdi halen sallanıyor Malatya'da. Halen e, rakam vermiyorum ama deprem olacağını söyler. Gerçi Türkiye genelinde söyler. Ama Cenab-ı Allah bizleri bir daha bizi değil, bütün dünya devletlerini böyle bir yıkımla, böyle bir felaketle karşı karşıya getirmesin inşallah. Gayet büyük. Esnaf işte bugün en hafif olduğumuz gün. Her zaman burası devamlı yoğunlukta dolu. Esnaf bir an önce nerede bir kredi alacağım, nerede bir hibe alacağım diye esnaf mücadelesini veriyor. Biz de esnafa destek olmak için oda başkanlarına elimizde geldiği kadar size depremin bugün yarım yıl geçti ama daha devlet tarafında bize esnafımıza verilen doğru dürüst bir imkan yok.
Aynen, aynen, aynen Hep sözde kaldı.
Bir sözler verildi ama yerine getirilmedi. Burada Sayın Cumhurbaşkanımıza sesleniyoruz. Esnaf ve sanatkar kesiminin borçları geldi, senetleri geldi, sepetleri geldi, elektrikleri, çekleri, doğalgaz, her şey geldi. Biz bunları işimiz yok, gücümüz yok, evimiz yok. Biz bunları ödeyemez durumdayız. Bize en azından bunları bir yıl, bir buçuk yıl, iki yıl ertelenmesi değil, alınmaması. Er, ötelemeyle, ben reise de söyledim, ötelemeyle borç üstüne borç yüklenir. Bir kredi kartı yüklenirse biz altta çıkamayız.
Sayın Başkanım, Malatya'da kiralar da yüzde yüz oranında artırıldı.
Çünkü çalışamıyoruz. Şimdi,
Onu da Cumhurbaşkanı'nın duymasını isterim. Yüzde yirmi beş değil, yüzde yüz oranında artırıldı.
şimdi inşallah bize en azından bu bölgede dört tane il, on bir il değiller ama en fazla hasar gören dört il, iki tane de ilçemiz var.
Malumatınız olsun.
Bunlar da en azından bir il, özellikle Malatya tamamen yıkılmış. Malatya her zaman az hasarlı il gösterirler. Basın olarak da basında şikayetçiyiz.
Çarşı merkezi kalmamış.
Medyada, so- sosyal medyada tutun, görsel medyaya kadar biz gerçekten Malatya olarak muzdaribiz. Kendileri de şikayetçiyiz. Hep Malatya'yı az hasarlı il göstermek çabası içerisindeler. Ama gelsinler bir Malatya yerinde görsünler.
Sağlam yer kalmadı ki başkanım bize.
Malatya sağlam bir yer var mı?
Çarşı merkezi ticarethanesi.
Başkanım, sadece benim dokuz yüz elli tane üyemin yeri yıkılmış.
Bunlar içerisinde biz burada
Eleçer Odası. dokuz yüz elli tane.
Başkan'a inşallah ulaşır. Reisin bir gün gelip bu Malatya'yı en azından helikopterin üstte gezip Malatya yerinde görmesi lazım. Anlatmayla olmaz, slaytlarla olmaz.
Anlatmayla gitmiyor, yok.
Milletin gelip de burada şak şak çalmayla gitmez. Ama diğer tarafta da millet arkadaş da vardı. Bakanı sahaya indirdik, gezdirdik. Allah'a şükür bizim vatandaşımız alkışına, sloganlarına Malatya sizinle gurur duyup deyip de herkese alkış çaldığı bir iliz. Onda da bir şikayetimiz yok.
Aynen, aynen başkanım öyle. Aynen öyle. Bizim milletvekilleri seçimine bakın.
Aynen öyle yani.
Seçimden sonra bitirir.
Ağzına sağlık başkanım. Ağzına sağlık. Sağ ol.